Evet, Multiverse Log kanalında Baldur's Gate üçte beş dakikada bir karakterle yeniden karşınızdayım. Bugünkü yapacağımız karakter Pure Monk olacak. Yani saf Monk. Bir arkadaşımız öyle istemişti. Onu da buraya koydum. Ve bu karakter için de Halsin'i tercih ettim. Neden ben de bilmiyorum. Fazla kaslı olduğu için olabilir. Neyse. Şöyle hemen karakterin itemlarını gösteriyorum. Bir tane arkadaş beni uyarmış. Çok hızlı geçiyorsun itemları diye ama yapabileceğim bir şey yok. Çünkü yetişmiyor. Yetişmeyince ben geriliyorum. İtemları elimden geldiğince ekte bulabileceğiniz itemlar seçmeye çalıştım. Ona özen göstermeye çalıştım. Aklınızda bulunsun. Şimdi yapılışına geçelim. Eline silah vermek isterseniz de bu ikisini öneririm. Tabii ki de Monk'la başlıyoruz. Kabiliyet puanlarını bu şekilde dağıtıyorum. Yetenek yeterlilikleri istediğiniz verebilirsiniz. Geçtim. İkinci seviyedeyiz. İkinci seviyede zaten bir şey seçemiyoruz. Devam ediyoruz. Üçüncü seviyeye geldik. Üçüncü seviyede açık el ekolü seçeceğim. Gölge ekolü, dört element ekolü de seçebilirsiniz. Gerçi dört element çok önermiyorum. Çok iyi değil bence. Gölge de iyidir bu arada. Sağdan sola atlama zıplama iyidir bunda da. Ben açık el seçeceğim. Biraz daha şey olsun istedim. Direkt hani saf monk ya. Hiçbir şey olmasın. Sadece elleriyle bir şeyler yapsın istedim. O yüzden devam ediyorum. Marifet puanlarını kabiliyet arttırma, çeviklik ve dayanıklılığa verdim. Devam ettim. Beşinci seviyeye geldim. Aynen devam ediyorum. Ekstra atam geldi. Altıncı seviye aynen devam. Yedinci seviyede aynen devam. sekizde yine marifet puanlarından kabiliyet arttırımından çevikliği yirmi yaptım ve devam ettim. dokuz aynı. on aynı. on bir aynı. on ikiye geldiğimde yine kabiliyet arttırımı diyorum. Dayanıklı on sekiz yapıyorum. Daha dayanıklı bir karakter olsun. İrfan'a da verebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Çok fazla feat almadım ama feat almak istiyorsanız bu, burada atlet alabilirsiniz. Daha uzun mesafelere sıçramak için. Dövüşlerde bir yerden bir yere çok rahat sıçrarsınız böylece. Uyanık alabilirsiniz savaşa ilk girebilmek için ki yirmi çeviklikle zaten ilk girersiniz yüzde doksan. Eğer isterseniz çevikliği çakıp meyhane kavgası seçip kuvveti arttırarak da yapabilirsiniz aynı karakteri. Ama ben genel olarak hani bu şekilde yapmayı tercih ettim. Birazcık daha böyle saf monk olsun istedim. Bayağı D and D monk olsun istedim o yüzden. Böylece bitti. Genel olarak karakter bu şekilde. Bir de fight'ta görelim. Zaten hani melee bir karakter yapınca genelde karakteri yapmak kolay oluyor. O kadar zorlanmıyoruz. Tak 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 hemen her şey yapılıyor. Yine altıya bir. Bakalım neler olacak. Monk'ta birazcık burada zorlanabiliriz gibi geliyor bana. Çevikliğimiz yüksek olduğu için zaten ilk başlıyoruz. İlk saldırıyı ıskaladım sağ olsun. Ama şöyle bir sersemletebilirim bunu. Nice. Bir tane bonus aksiyonla çakayım kafasına. Nice. Ondan sonra birazcık uzaklaşacağım. Şimdi şunu bir düşürelim. Düşüremedi. Sersemletelim o zaman.
Sersemlemedi de. Çok iyi. Valla koşacağız. Deme içersek de yeriz. Güzel. Şimdi sıra bende. Bunların bu sefer arkasına geçelim. Şöyle bir gelelim. Şuna vuralım. Monk'un en iyi yanı, bir o tarafa bir bu tarafa gideceksiniz. Size gelemeyecekler. Çünkü çok uzun mesafe yürüyor. Yani bunu kullanacaksınız. Artık düşman sayısı belli bir noktaya indikten sonra ben üstlerine yürüyorum. Okçuyu da full bunu kullanarak öldürdüm. Bir kere bile gidip vurmadım. Saf Monk karakter yapımı da bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi alanı sürekli kullandım. Bir o tarafa gittim, bir bu tarafa geldim. Adamların yürüyüş mesafesinden daha uzun yürüyebildiğim için çok rahat kaçtım. Onları peşimden sürükledim. Şahsi fikrim olarak saf Monk yapmayın. Çünkü D and D'de de oyunda da çok aşırı iyi değiller. Gölge ekolü belki gidebilirsiniz. O daha iyi sağdan sola ışınlandığı için. Ama açık el ekolünü ben o kadar açıkçası hem D and D'de, yani gerçek masa başı beşinci edisyon Dungeons and Dragons'ta hem de Baldur's Gate'de aşırı önermem. Yanına bir şeyler ekleyin. İşte çeviklik gidecekseniz rogue ekleyin. Kuvvet gidecekseniz barbar koyabilirsiniz. Fighter koyabilirsiniz. Bu tarz şeyler bence ekleyin derim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Karakter yapımı öneriniz varsa aşağıya beklerim. Kanala abone olun, videoları beğenin, güzel yorumlar yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.